Merhaba, ben Sedat. Garaj Sepeti'nde müşteri deneyimi yöneticisiyim. Bu videoda size ilan ürünümüzle ilgili bilgi aktaracağım. Şu anda on binlerce otogaleri iş yeri, yüz binlerce araç ilanı bulunmaktadır. Garaj Sepeti'nde ilan verme sınırı yok. Tüm araçlarınızı sahip olduğunuz üyeliğiniz sayesinde herhangi bir sınır olmaksızın birkaç dakika içerisinde paylaşabilirsiniz. İlanlarınızı Araba.com'da vererek Taşıt.com'da da aynı anda otomatik olarak yayınlanmasını sağlayabilirsiniz. Kolay ilan verme özelliğiyle birkaç dakika içerisinde ilanınızı yayınlayabilmektesiniz. Garaj Sepeti'nde ilan verme sınırı yok. Tüm araçlarınızı sahip olduğunuz üyeliğiniz sayesinde herhangi bir sınır olmaksızın birkaç dakika içerisinde paylaşabilirsiniz. Garaj Sepeti'nde ilan verebilmek için Taşıt.com, Araba.com, Garaj Sepeti sayfalarından herhangi birinden üye girişi yaptıktan sonra size özel açılan Garaj Galeri ekranından Araç Sat ve İlan kısmına basıp bir alt menüdeki ilan yönetimine basmanız gerekiyor. İlan yönetimi alanında ilan vere bastığınızda ilan vereceğiniz araç bilgilerini girerek devam et dediğinizde araç ilanınızı verebileceksiniz. Ayrıca Garaj Galeri alanınızda araç sat ve ilan kısmındaki ilan yönetimi alanında yayındaki ilanlarım kısmına basarak yayındaki ilanlarınızı görebilir, gerekli güncellemeleri yapabilirsiniz. Ayrıca ilan yönetimi kısmında dopingler alanına basıp daha avantajlı bir ilan yönetimi sağlamanız için ana sayfa vitrin, üst sırada çıkma, kalın yazı renkli çerçeve dopingi satın alabilirsiniz.